Senin çok üzülmene sebep oldum değil mi? Benim yüzümden çok hırpalandım, çok bedel ödedim.
Keşke sadece bu kadar olsaydı. Bundan sonrasını düşündükçe.
Bundan sonrası kolay olacak Neriman.
Nasıl kolay olacak Macit? Pelin intihar etti. Bundan sonra her şey bizim için çok zor olacak. Herkes daha fazla üzerimize gelecek.
Dinle beni. Bundan sonrası kolay olacak çünkü ben yanında olacağım. Neriman, biliyorum çok zorluklar yaşadık ama bizim bir şeye karar vermemiz gerekiyor. Bundan sonra ne olursa olsun birlikte olmalıyız. Benim sana güvenmem gerekiyor Neriman. Bu zorlukları tek başıma aşamam. Benim yanımda olacak mısın? Bu sessizlik evet demek mi oluyor?
Macit, ben her zaman senin yanındayım. Her zaman.
Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bir aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan.
Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi, tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bil aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar, hep sana koşan. Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi, tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bil aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar, hep sana koşan. Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi, tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi.
Keşke hep böyle yalnız kalabilsek.
Kabul edeceğini düşünerek yanımda bir şey getirdim. Müsaade edersen boynuna takabilir miyim?
Olur.
Sonsuza kadar seninle. Seni seviyorum Neriman.
Seni çok seviyorum.